Herkese merhaba. Şimdiki videomuzda araya ekleme ve sona ekleme işlemlerini yapacağız. Basitlik açısından ilerlemek için ilk olarak sona ekleme işlemini yapacağız. Bunun için öncelikle ben size Paint'te hemen bir sayfa açacağım. Yapacağımız işlem şu şekilde ilerleyecek. Diyelim ki elimizde üç elemanlı bir tane bağlı liste var. Biz buna yeni bir eleman eklemek istiyoruz. Şu yeni elemanımız olsun. Rengi değiştireyim bir. Bu elemanı biz sona ekleyeceğiz. Yapmamız gereken birkaç değişiklik var sadece. Birincisi en sondaki değişkeni bulacağız. Yani en sondaki düğümü bulacağız ve bu düğümün next'ini yeni eklediğimiz elemana vereceğiz. Yeni eklediğimiz elemanın next'ini de götürüp null değerine vereceğiz. Aslında basit bir işlem. Yapacağımız tek işlem bu kadar. Yani iki tane işlem yapacağız sadece. Bir, sonuncunun next'ini yeni elemana vermek, yeni elemanın next'ini de null değişkenine vermek. Bunun için öncelikle hemen bir metot oluşturalım. Ee, append to end olsun mesela sona ekleme olarak. Ee, parametre almak zorunda. Neden zorunda derseniz sondaki elemanı bulmamız gerekiyor. Sondaki elemanı bulmak için başlangıç elemanını parametre olarak vermemiz lazım. Parametremizi verdikten sonra geliyoruz. Burada bir tane e, ilk başta olduğu gibi, yani şurada başa eklemede olduğu gibi elemanları gezmesi için bir tane yer tutucuya ihtiyacımız var. Bunun için hemen geldik ve bunu head'e verdik. Bunu yaptıktan sonra yeni eleman ekleyeceğimiz için yine aynı şekilde bellekte bir tane yer ayırmamız gerekiyor. Hemen şuradan kopyalayayım gene. Nereye yazdığınız önemli değil. Altına da yazabilirsiniz, üstüne de yazabilirsiniz. Ee, sona eklenen yapayım bunun adını da. Şöyle daha doğru olur. Head'e verdik. Bellekte yer ayırdık. Sonra e, dolaşmamız gerekiyor. Ama yine datayı unuttuk. Ekleyeceğimiz elemanın datasını da vermemiz gerekiyor. İlkinde de bunu unutmuştum. Ee, geldik. Sona eklenenin datasına. Bizim datamızı verdik. Sonrasında sona eklenenin next'i var. Sona eklenenin next'i ne olacak? Null olan değer olacak. Bunun için hemen bir tane while döngüsü oluşturuyoruz. İçeriği gezmemiz lazım. Temp'in next'i eşit eşit null olan. Neden eşit eşit? Çünkü null olanı bulmaya çalışıyorum. Temp'in next'inde null olanı bulduktan sonra elemanı ekleyeceğim. Ya da buna hiç gerek yok. Şöyle yapalım. Temp'i ünlem eşit null diyelim. Null'dan farklı olanları gezsin. Gezdikten sonra temp'e ekleyelim. Geldik. Temp'e temp eşittir temp'in next'i dedik. Next'ini verdik. Ardından Bunun dışına çıkacağız. Temp'in next'i eşittir eklenen olacak. Bu işlemi de yaptıktan sonra, pardon, eklenen olarak vermemiştik. Sona eklenen olarak vermiştim. Şöyle anlatayım. Bellekte yerimizi ayırdık. Başlangıç için head'i verdik. Sona eklenenin datasına aldığımız parametre değerini verdik. Sonra while döngüsü temp boş olana kadar dönecek ve bir sonraki elemana geçecek. Boşluğu bulduktan sonra çıkacak. Artık temp'in içerisinde null değer vardı. Temp'in next'i sona eklenen oluyor. Yani bunu yaptığımızda şu işlemi gerçekleştirmiş oluyoruz. Şuradaki bağlantıyı şu anda yapmış bulunmaktayız. Yani şuradan fırçayı alabilirsem. Şu bağlantıyı yaptık şu anda. Geldik ve bunun null'dı burası. Burası null'a gidiyordu. Ve artık null olduğunu öğrendiğimiz için, yani boş olduğunu öğrendiğimiz için bunu aldık ve eklenen elemana verdik. Şimdi eklenen elemanın next'inde null yapmamız gerekiyor. Sona eklenenin next'i eşittir null. Bu işlemi yaptıktan sonra sorunsuz çalışmasını bekleyeceğiz. Hemen fonksiyonu alalım ve şurada çağıralım. Print'in üzerinde insert başa eklemeyi kapatıyorum. Şurada şuna gerek yok tekrardan. İki tane parametre alıyordu. Birincisi head'ti. İkincisi de data değeriydi. iki yüz olsun mesela. Bu işlemi yaptığımızda listenin en sonunda üç, iki, beş, bir de iki yüzü görmemiz gerekiyor. Hemen bakalım. Bir yerde hatamız varmış. Nerede nerede? Evet, şurası. Ee, buranın null next'i olması gerekiyordu. Next'i null'dan farklı olduğu sürece. Yani şöyle göstermem gerekirse şunu kapatayım. Şuradan hemen yenileyelim. Kaydetme diyelim. Evet. Şimdi şu şekilde göstereceğim onun sebebini. Birinci eleman, ikinci eleman, üçüncü eleman. Bu da tam bu eklenen olsun. Bunun next'inin null olduğunu biliyoruz. E, şimdi program geliyor, başladı. Bunun next'i null değil, geçti. Bunun next'i null değil, geçti. Bunun next'i null olduğu için artık burada duruyor. Burada durduktan sonra devam edecek. Onun için bunun next'inin null olmaması lazım. Şimdi çalıştırırsak bir sorun olmaması lazım. Tekrar başlatıyorum. Evet, üç, iki, beş ve iki yüz. Sona ekleme işlemini bu şekilde yapmış olduk. Ee, bir de bizim araya ekleme işlemimiz var. Araya eklemeyi nasıl yapacağız? Şu şekilde yapacağız. Bu araya eklenecek elemanımız olsun. Bunu aldık. Birinci ile ikincinin arasına eklenecek diyelim. Birincinin next'i yeni eleman olmak zorunda. Yeni elemanın next'i de bundan bir sonraki eleman olmak zorunda. Yapacağımız iki tane işlem var. Yani birinin next'ini buna bağlayacağız. Bunun next'ini de bundan sonrakine bağlayacağız. Bunun hemen şöyle yapalım. Void diyelim.
Interleaving diyelim. Aynı şekilde elemanları gezmemiz gerekiyor. O yüzden hemen bir tane veri veriyoruz. Bir de integer data olarak içinde saklayacağı veri tipini veriyoruz. Yani veriyi veriyoruz. Ardından hemen şuradan kopyalayacağım. Bellekten yer ayırmamız gerekiyor. Bunun için şuradan aldım ve koydum. Bellekte yer ayırma işlemini tamamlamış olduk. Ardından buradan geldik. Sona eklenen değil de adına araya eklenen yapayım. Araya eklenenin datasına yeni eklediğimiz datayı verdik. Bundan sonra bir tane temp oluşturuyoruz. Struct node yıldız temp dedik. Ardından head'i buna veriyoruz. Aynı şekilde elemanlar arasında gezeceğimiz için. Bir de burada elemanı ekleyeceğimiz yeri vermemiz gerekiyor. Yani kaçıncı elemandan sonra ekleyeceğiz. O yüzden burada em, aranan diyelim mesela. Mesela iki değerinden sonra eklemek istiyorum. iki bulduktan sonra ekleyecek. Hemen geldik. Bunu da ekledik. Onu da ekledik. Buradan sonra yine aynı şekilde bir tane while döngüsü açıyoruz. Ve bu sefer dataları kontrol edeceğiz. Temp'in datası ünlem eşit e, aranan. Aranandan farklıysa, yani farklı olanı bulduktan sonra ekleyecek aslında. Geldim bu sefer de temp'in temp eşittir temp'in next'i. Bu işlemi de yaptık. Bundan sonra if dedim. Yani temp boş mu dolu mu bunu kontrol etmek için yapıyorum. Boşsa direkt döngüden çıksın, hiç uğraşmasın. Yani mesela null değişkene gidiyor. Null değişkene gidiyorsa zaten ekleme sona ekleme oluyor. O yüzden döngü kırabilir direkt. Bunu bulduktan sonra geldik, next'ine geldi. Sonra araya eklenen dedik. Araya eklenenin next'i temp'in next'i olacak. Temp'in next'i de araya eklenen olacak. Şimdi bu çalışırsa anlatacağım hemen. Şu an biraz karışık oldu çünkü. Şurada mesela geldim. Learning diyelim. Sonra head'i verelim. Data mesela beş yüz değerini ekleyeyim. Şimdi burada aranan eleman lazım. Mesela ben iki değerinden sonra eklemesini istiyorum. Geldim ve ikiyi yazdım. iki değerinden sonra beş yüz'e ekledi. Şimdi anlatmak gerekirse öncelikle bir tane metot oluşturdum. Başlangıç değerini verdim. Alacağı eleman değerini verdim. Bir de aranan, yani hangisinden sonra ekleyeceğimi belirtmek için bir tane daha değişken oluşturdum.
Bellekte yer ayırma işlemini yaptım. Ardından eklediğimiz elemanın datasına parametre olarak gönderdiğimiz veriyi aldım. Sonra bir tane yer tutucu oluşturdum bu veriler arasında dolaşabilmem için. Sonra while döngüsüyle verilerin datasına baktım. Eğer temp'in datası, yani içinde tuttuğu değer benim verdiğim değerden farklıysa temp'in next'ine git. Yani şöyle anlatmak gerekirse geldim. Mesela şurada iki var. Burada üç var. Burada da beş var diyelim. Ben dedim ki e, aranan elemana biri verdim. Şey pardon, üç vereyim, araya olsun. Öbür türlü olmuyor. Aranan elemana ben üçü verdim. Temp'e geldi. Burada baktı. Burada ne vardı? İçinde bir vardı. Sonra devam etti. üç değerini gördükten sonra içeriye girmiyor. Yani şöyle söyleyeyim. Yani üçü gördükten sonra devam etmiyor daha doğrusu. üçü bulduk ve durdu burada. Artık daha fazlasına gidemiyor. Sonra temp'in next'ini verdi. Temp boşsa, yani sondaki elemana geldiyse, atıyorum ben beşi seçseydim null olsaydı bu döngüden direkt çıkacaktı. Ve sona ekleme işlemi yapacaktı. O aslında sadece öylesine bir önlem amaçlı. Araya eklenecek elemanı aldı. Şu bizim elemanı bulmuş oluyor. Hemen şunu çevirebilirsem. Bizim elemanı bulduk burada. Sonra bunun next'ini, şuradan çıkan next'ini aldı ve bizim temp'in next'ine verdi. Yani bizim temp iki idi. Bundan sonraki elemanın next'i de burasıydı. Buna verdi. Sonra temp'in next'ini de, yani bunun kendi next'ini de aldı. Buradan getirdi ve bu elemana verdi. Aslında yaptığı olay bu. Çizim biraz karışık oldu ama anlaşıldığını düşünüyorum. Araya ekleme işlemi de bu şekilde yapılıyor. Hemen şurada şunları yazayım. Araya ekleme, şuradan da sona ekleme. Evet, şöyle kodları daha tam olarak göstermem gerekirse. Umarım yeterince açıklayıcı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.